Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinizin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Ve hemen güzel bir yazmanın oyasını göstermeye başlıyorum. Elimdeki yazma arkadaşlar ortası boş, kenarları çiçekli ve çok hoş, çok güzel. Her gün kullanmak için iyi bir yazma. Günlük kullanımlarda sıradan oyalar, mesela sıralı oyalar çok tercih ediliyor. Ben de o şekil bir oya uyguladım. Şimdi bunu göstereyim size. Öncelikle yaprağını göstereceğim arkadaşlar. Bu oya çok basit ve sıralı. Günlük kullanımlarınızda çok güzel. Ağırlık yapmıyor ve rahat kullanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buraya altı tane boş zürafa gidiyorum. Altıncı da geri döneceğim. Çiçeğin yaprak oluşumunu oluşturacağım. Bu şekilde geriye bağlanıyor. Pamuklu yazmalar günlük kullanım için çok ideal arkadaşlar. Kayma yapmıyor kafanızdan. İstediğiniz şekilde bağlayabiliyorsunuz. Kenarına incecik güzel bir oya yapıldığı zaman çok zarif ve güzel görünüyor. Sinek kanadını oluşturdum ve buraya küçük bir kirpik koyacağım.
Tekrar altı tane boş zürafa yapılıyor arkadaşlar. Bu yaprak aynen bu şekilde devam ediyor. Gösterdiğim gibi. Şimdi de çiçeklerin yapımını göstereyim. Harika bir model. Beğeneceğinize eminim. Şimdi çiçekleriniz bu şekilde arkadaşlar. Rengi az olduğu için yazmanın renginden ve çiçeklerin renginden sıralı bir şekilde koydum. Güzel göründü. Tersten göstereyim. Bu modeli kaça yaparım diye düşünüyorsanız bu model elliye yapılır arkadaşlar. Çıtır çıtır ve güzel. Şimdi hemen çiçeğinin yapımına geçeyim. Şuraya bıraktığım tek bir kirpiğin üzerine bağlıyorum. Ve buraya yedi tane kirpik koyuyorum arkadaşlar. İpini temizlemem gerekiyor. Yazmanın ana renginden ve çiçeklerinden koydum. Renk tonu az çünkü. Yine de çok güzel oldu. Eğer yapmak isteyen olursa şimdiden kolay gelsin. Her türlü yazmayı çok güzel gösterebilir. Tamamen sizin zevkinize bağlı. İster düz yazmalarda deneyin, ister çiçekli yazmalarda deneyin. Harika görünüyor. Aynı noktaya yedi tane kirpik oluşturuyorum. Oluştururken biraz yayvan görünüyor, bunu bu şekilde toparlıyorum. Elinizle şekil verebilirsiniz arkadaşlar. Aynen bu şekilde yakına getireyim. Basit ve güzel, sıralı yazmanızı çok güzel gösterir. Günlük kullanımlarda çok kullanışlı. Pamuklu yazma seçerseniz daha güzel oluyor. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.